Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlere görmüş olduğunuz Samux marka uydu receiver'ımızın kurulumunu anlatacağım. Samux 3500 Plus normal bir SCART girişli. SCART girişli uydumuzun size nasıl kurulacağını, kullanımını anlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ürünlerimizi koyduk buraya. Şimdi bunların bağlantılarını yapacağız. İlk önce SCART'ı takıyoruz. SCART'ı taktıktan sonra SCART'ın girişini, benim normalde televizyonumda çoklusu var. SCART çoklu. SCART çokluya bağlıyorum. Evet arkadaşlar, elektrik kablosunu takıyorum. Bir de çanaktan gelen uydu kablomuzu, uydudan gelen kablomuzu bağlıyorum. Evet arkadaşlar, bağlantılarımızı yaptık arkadaşlar. Şu anda bağlantılarımızı yaptık arkadaşlar. Bağlantılarımız hazır. Televizyonumuzu da açtık. Gördüğünüz gibi televizyonumuz açık şu anda. Şimdi buradan normalde kumandayla açacağız. Şu anda sinyal yok diyor. Sinyal yok diyor. Sinyali açmak için arkadaşlar bu LCD televizyonlarda search tuşuna geliyoruz. AV yazan kabloya basıyoruz. Evet, şu anda kanalımız açıldı.
Önlem alalım diyorlar aslında sadece.
Görüyorsunuz.
Ama sonra abi kardeş olduk.
Kanal sinyallerimiz de var.
Hep ne istiyorsun diye sorsalar abinin sapasağlam karşıma gelmesi Çekecek çetin.
Şimdi bunların ayarını yapacağız size. Şimdi arkadaşlar normalde bu kurulu. Fakat şöyle yapacağız. Şurada kumandamız. Bakın kumandamız bu. Kumandamızın menü tuşuna basıyoruz.
Bir zamanlar Çukurova'nın sevdiğimiz oyuncusu Selin Genç en çok konuşulan fotoğraf çekimini yurt dışında gerçekleştirdi.
Menü tuşuna basıyoruz. TV kanalları, radyo kanalları, kanal düzenleme. Kanal düzenlemeye geliyoruz.
Dikkat çekici yüz hatlarıyla Orta Doğu ülkelerinde beğeni toplayan Genç, gelen teklif üzerine Lübnan'da özel bir fotoğraf çekimine konuk oldu.
Kanal silme. Bir geriye gidelim. Buradan tüm kanal.
Güzel oyuncu ülkenin popüler dergisine verdiği pozlarla Lübnan halkının gönlünü bir kez daha fethetti.
Bakın orada tüm kanalları sil diyor. Sıfıra bas, tüm kanalları sil diyor. Sıfıra basıyoruz. Tüm kanallar seçili. OK diyoruz.
Gerçekten mi?
Exit diyoruz.
Harika! Ben de varım.
OK diyoruz ve şu anda tüm kanallar silindi arkadaşlar. Bakın sinyal yok, kanallarımız yok. Şimdi yeniden kurulum yapacağız. Menüye geliyoruz arkadaşlar. Menüde uydu düzenleme, otomatik arama. Otomatik aramaya geliyoruz. OK yapıyoruz. Bakın buradaki uyduda biz bunu TürkSat 4A'yı seçiyoruz. Şifresiz kanal istiyoruz. Arama tipi çapık arama. Şebeke kapalı olarak seçiyoruz. Ve aramayı başlat diyoruz arkadaşlar. Şu anda aramayı başlatıyor.
Şu anda kanal bulmaya başladı. Evet. Şu anda yaklaşık 20 kanal, 18'de radyo kanalı buldu arkadaşlar. Yine devam ediyor aramaya. Evet arkadaşlar, şu anda 120 kanal oldu. Radyo kanalı da 71. Şu anda 122 tane kanal buldu. Ve devam ediyor aramaya. 125 oldu. Gördüğünüz gibi aramaya devam ediyor. Evet arkadaşlar, şu anda devam ediyor. Yaklaşık 135 kanal buldu. Biz şimdi OK diyeceğiz burada. Kumandamızın tuşuyla OK'ye basıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Şu anda kaydediyor tüm kanalları. Şimdi arkadaşlar bir de uydu dediğimiz zaman uyduda tüm kanallar, mesela menüye girdiğimiz zaman tüm kanal otomatik arama, frekans, manuel arama, mesela manuel aramaya girip şuradan bakabiliriz bir de ayarlara. Burada mesela Hotbird diyor. TürkSat 4A'yı seçtiğimizde bakın ayarlarımız şu şekilde olacak. Yani TürkSat 4A ayarlarımız 1955 02960 tümü kapalı. Bu şekilde olup bu şekilde de ayarlama yapabiliriz. Frekansımız 10.955, sembol oranı 02960, polar H olarak, horizontal olarak bu şekilde ayarlayacağız. Şimdi menüden çıkıyorum tekrardan. Normal kanallarımıza geleceğiz arkadaşlar.
İktidara gelmeleri durumunda atacakları haklar ve özgürlükler adımlarını anlattı.
Bakın kanallarımızı görüyorsunuz.
Kılıçdaroğlu Türkiye farklılıklarını ve
Tüm kanallar şu anda ayarlandı.
Demek bu. Erkekle
Ama kanal yerleri ayarlı değil tabi. Şu anda kanallarımızın yerlerini ayarlayacağız mesela. Onu nasıl yapacağız?
Yurttaş.
Bakın şu anda tüm kanallarımız ayarlı arkadaşlar. Yaklaşık. Şimdi bazı tabi kanallar var. Bu kanallarda yayın yok mesela. Onları bile bulabiliyoruz yani.
Anlaşılacağı üzere çalışan insanların veya üniversitede eğitim alan öğrencilerimizin parça parça eğitim faaliyetlerini sürdürdüğü eğitim modeli yaklaşık 18 ila 24 ay arasında sürüyor.
Şu anda kanallarımız ayarlı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakın.
Bir diğer modelimiz de entegre eğitim modeli.
Uydumuzda gördüğünüz gibi Samux.
Bu da direkt ticari pilot lisansına yönelik olan eğitim ve öğrenci başladığı andan bitirene kadar hiçbir şekilde ara vermeden bu eğitim faaliyetlerine devam ediyor.
Evet arkadaşlar. Kanal ayarımız bu şekilde Samux'ta.
MPL eğitim de Türkiye'de yeni uygulanmaya başlayan ve havayolunun desteklediği bir program oldu.
İsterseniz kanal düzenlemeden de hafif bahsedeyim arkadaşlar.
Daha sonrasında hocalarımız öngörürse biz yalnız uçmaya
Menüye giriyoruz. Menüye geldikten sonra kanal düzenlemeye basıyoruz. Kanal taşıma. Kanal taşıma mesela Bloomberg'i taşıyacağız biz. Ya da Habertürk'ü taşıyacağız. OK tuşuna basıyoruz. Getiriyoruz.
Yapıyorlar. Meslekte kadın olmanın zorlukları var ama yıldan yıla azalıyor bu zorluk. Sayımız arttıkça özellikle.
Yan tuşa basarsak daha çok hızlı olarak gider.
Ben hekim olduğum için tek başıma biraz zorlandım. Yani arkadaşlarım, dönem arkadaşlarım iyilerdi.
1'e getirdik. Okeyliyoruz. Şu anda evet.
İletişimimiz kuvvetliydi. Böyle bir bakış açıları yoktu ama illaki
Exit diyoruz. Okey.
Fetil'den tarifsiz fırsatlar.
Şimdi 1'e basıyoruz.
Burger King'den Chicken Royale.
1'e bastığımız zaman Habertürk çıkıyor arkadaşlar.
şu an okulumuzda eğitim alan sayıları biraz fazla kadın pilotumuz mevcut.
Kanal ayarımız da bu kadar basit arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitmiştir. İnşallah sizlere yararlı olmuşuzdur. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Teşekkürler.